Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Teşkilat Başkanı, Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş'le birlikte Ramazan ayının manevi atmosferini paylaşmak ve kardeşlik bağlarını güçlendirmek amacıyla Adıyamanlı vatandaşlarla ve gençlerle bir araya geldi.
Bunun adı ne?
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen ve on bir ili kapsayan asrın felaketinden sonra sürekli Adıyamanlı vatandaşların yanında olan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, bu yılda onların yanında olarak iftar çadırında vatandaşları ziyaret ederek Adıyaman'da eğitim gören öğrencileri AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Teşkilat Başkanı, Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş'le birlikte ziyaret etti.
Hoş geldiniz, afiyet olsun.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Ramazan ayında Adıyaman'daki depremzede vatandaşlara iftar çadırında bir araya gelerek sohbet ederek birlik mesajı verdi.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.